Evet, yeni paralarımı güvenle almayı başardım. Bu evimi kimse soyamaz benim. Neyse neyse, bugün çok fazla işim var benim ya. Hemen dışarıya çıkayım da biraz işlerimi halledeyim. Neyse gidiyorum ben ya. Bu evimi soymaya çalışanlar zaten kesinlikle soyamaz. Bu köyü de zaten fethedeceğim. Daha sonra bu köyün sahibi olacağım. <laughs> Hadi bakalım. Neyse ben işe doğru gidiyorum.
Baba vallahi bir şey diyeyim mesela. Sen bu meyve tabağını bir güzel güzel yapıyorsun ha.
Tabii oğlum tabii tabii. Anne senin normal zeytinyağı kullanıyor. Ben vallahi gittim böyle bol bol böyle biliyorsun limon zeytinyağısı var ya.
Hey baba.
İşte ondan koydum.
Baba limon zeytinyağısı var baba ya, ben zeytinyağı mı yiyorum?
He.
Ana. Neyse neyse bana ne ya, çok güzelmiş, şunu bitirem de ben şu an. Oh. Vallahi baba çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun. Meyve suyu içer misin?
Yok baba vallahi karnım tok ya. Ben gideceğim biraz bilgisayar oynamak istiyorum.
Dur oğlum ben de geleyim, ben de geleyim. Benim de biraz bilgisayar oynayasım var.
Tamam baba, internet gelmiş miydi? Dün gece elektrik gitmişti hatırlıyorsun.
Dur oğlum, elektrik gelmemiştir belki. Bakalım bakalım. Şöyle bilgisayara. Hayır oğlum, internet yok ya.
Ne oynayacağım baba ben?
Oğlum bir şey oynayamayacaksın yani, yapacak bir şey yok.
Baba dışarı çıkalım o zaman, benim evde canım sıkılıyor.
Oğlum dışarıya nasıl çıkarız? Paramız mı var?
Var baba.
Hani nerede?
Aa, bak baba burada güzeller içinde.
Nerede ki?
Aa burada.
Bakayım oğlum. Ana harbiden lan bizim paramız var.
Evet baba bizde para var zaten. Şimdi gidelim biraz alışveriş yapalım, olmaz mı?
Olur oğlum yapalım. Hadi bakalım arkadaşlar, biz alışveriş yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım şimdi biraz aşağı inelim. Neyse oğlum gel, zaman kaybetmeyelim, gidelim hızlıca. Neyse arkadaşlar hızlıca şöyle gidelim bakalım. Oğlum peki bir şey diyeceğim sana.
Söyle babacığım.
Oğlum şimdi biz alışverişe gidiyoruz ya, bu paralarımız biterse ne yapacağız?
Yeniden çalışacağız, nerede kazanacağız?
Harbiden ya. Hey Mahmut sen de valla kaç gündür madene gidiyorsun, bıkmadın mı?
Ana paraya ihtiyacım var abi valla. Neye bakacağım ya?
Tamam tamam kolay gelsin ya, özür dilerim. Selamünaleyküm çorbacı.
Aleykümselam abi, aleykümselam.
Eyvallah eyvallah. Ya biz çorba alacaktık da oğlum hangi çorbadan istiyorsun?
Dur babacığım ilk önce bir evin içine girelim kontrol edelim. Tamam bunlara bakalım. Baba bunu alacağım ben. Bir tane daha alayım mı?
Al oğlum. Ondan demeyeceğim, on da ablan. Tamam yeter yeter yeter.
Tamam baba tamam bunlar son bunlar son.
Tamam oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar. Mahmut ne kadar etti bunlar?
Ya bunlar vallahi çok para etti. Ne kadar ediyor? Bir tane elmas bile o.
Ha, tamam tamam. Oğlum bir tane elmas bile veriyorum ben. Al bakalım.
Oo, eyvallah abi, eyvallah.
Tamam tamam kolay gelsin hadi. Burada ne görmüştük biz? Bu ne arkadaşlar?
Et et et. Dükkanı var, gel gel.
Geldim baba, geldim geldim, et mi alacağız?
Hey oğlum, kaç gündür et yemiyoruz ya. Vallahi canım et istedi. He? Bu ne lan böyle?
Baba burada ne var?
Bilmiyorum oğlum. Burada bir tane ev var.
Kimin evi baba bu? Burada ev yoktu ki.
Harbiden oğlum, ben de yeni fark ediyorum. Neyse oğlum, gel gel. Hızlıca şuraya girelim. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, gel bakalım buraya. Paramı çalmıştın sen.
Allah oğlum kaç oğlum, kaç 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 kaç. Tamam tamam tamam, kaçtık.
Baba kaçıyorum.
Kaç oğlum kaç, gel yanıma gel. Oğlum buradaki evi gel bakalım bir.
Tamam baba bakalım.
Hadi gel oğlum, bak bakalım şu eve bir. Kimin eviymiş bu? Kimin lan bu ev böyle güvenli ev? He? Üvey anne mi?
Ne? Baba biz bu üvey anneyi öldürmedik mi?
Öldürdük oğlum.
Nasıl gelmiş buraya? Nereden buldu bizim köyümüzü?
Bilmiyorum da oğlum. Acaba evin içinde mi ya? Şöyle evini bir kontrol edelim. Oğlum bu eve nasıl gireceğiz ki?
Babacığım benim tanıdığım bir tane Keko abi var. Keko abi buradaki blokları kırabilir.
Nasıl kırabilir oğlum?
Onda güçlü bir kazma var. Para karşılığında bizim sayemizde kırabiliriz burayı.
Ne kadar satıyor?
64 altına satıyor. Biz 64 altınımız yok ki. Bizim elmasımız var.
Dur oğlum dur. O kolay zaten. Onu buluruz Mahmutlardan da. Oğlum bunun yeri nerede?
Onun yerini gösteririm de gelecek miyiz buraya?
Dur oğlum, ilk önce bir kontrol edeyim. Belki arkasında giriş vardır. Oha! Oğlum her tarafını kaplamış.
Harbiden baba biz ölsen giremeyiz buraya var ya. Allah'ım yarabbim ne kadar güvenli ev yapmış lan böyle.
Harbiden oğlum, bizim acilen bunu soymamız lazım. Gel gel. Hemen arkadaşlar bunu soymak için oradaki Keko'dan yardım isteyeceğiz.
Hadi babacığım o zaman. Sen beni ilk önce bir takip et. Şu 64 tane altını toplayalım, daha sonra gideriz.
Tamam oğlum, neredesin sen?
Buradayım baba, gel şu 64 altını halledelim ilk önce.
Tamam oğlum. Gel bizim Mahmut'un yanına gidelim o zaman. Şu pizzacı Mahmut'un yanına gidersek o bozar.
Evet baba, o çünkü altında çalışıyor.
Aynen aynen. Aa o yok.
Ne yapacağız baba?
Dur oğlum dur dur. Gel takip et beni.
Geldim baba, geldim geldim geldim.
Oğlum eşya alma ya, gel buraya. Çalma. Onların hakkı.
Tamam ya.
Gel oğlum buraya. Allah'ım yarabbim, bir de beni buraya kapattı ya. Işından da bildiniz ya.
<laughs>
Hadi gel gel, Oduncu abiden isteriz. Oduncu abi.
Efendim yavrum.
Bir şey soracağız sana. Biz sana elmas versek sen bize 64 tane altın verebilir misin?
Veririm.
Tamamdır. Oğlum elmasları versene, 3 tane 3 blok 64'lük ver. 3 tane blok 64'lük ver.
Tamam baba. 3 tane böyle elmas blok veriyorum değil mi?
Evet oğlum, 3 tane elmas blok ver.
Hadi verin verin, ben de size altınları vereyim.
Tamam bekle, verecek oğlum şimdi.
Al baba.
Tamam oğlum, ver bakalım. Al abi, bu da senin vallahi, yemin ederim hayırını gör.
Eyvallah eyvallah. Vallahi bu kattıklar benim olsun mu?
Oğlum katma katma katma, alacakmış.
Kırıyorum kırıyorum.
Oğlum kır.
Allah be.
Olsun olsun. 64 tane altınımı alayım abi.
Al bakalım.
Eyvallah oduncu abi. Hadi kolay gelsin. Gel bakalım oğlum, şimdi göster bakalım Keko'nun yerini.
Tamam baba gösteriyorum, gel takip et beni.
Geliyorum oğlum geliyorum, götür bakalım.
Gel baba götüreyim seni bir Keko amcamın yanında. <laughs> Valla bu Keko abi çok güzel birisi biliyorum. Hep beni koruyor baba. Okula gidiyorum ya, beni döven oluyorsa Keko abiye söylüyorum, o da onları dövüyor.
Ha iyi iyi. Koruyorsun iyi oğlum valla. Dövüyorsa ben döverim onu.
Tamam baba dövme dövme, o beni koruyor. Valla bir şey diyeyim mi, seni tanımıyor, ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum, tanıştırırsın.
He gel gel gel.
Aloş hoş geldin la. Bu kim la? Döveyim mi bunu?
Yok yok dövme dövme. Bu benim babam.
La oğlum hoş geldin la. Ne yapıyorsun la sakar?
Hoş bulduk hoş bulduk. Sen benim ismimi yeni mi öğrendin?
He oğlum valla telefondan yazdı oğluş.
Ha tamam. Sende galiba bir kazma varmış. Alabilir miyiz onu?
Tabi oğlum.
Tamam alalım bakalım. Şöyle tamamdır. Oldu mu? Hadi bay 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 bay. Neyse oğlum hadi gel gidelim.
Hadi gidelim baba, baksana şu tipiye ya. Vallahi yemin ederim var ya, abi çok seviyorum.
Güzel abiymiş güzel abiymiş. Oğlum böyle kişilerle takılma ya. Bunlar deli deli.
Ya baba ne delisi ya, onlar beni koruyor.
Tamam oğlum takıl takıl. Vallahi bu üvey anne nerede acaba? Acaba evde mi oğlum?
Baba neredesin ya? Nereden çıkacak sanki?
Doğru söylüyorsun oğlum. Neyse arkadaşlar hemen kıralım bakalım.
Bu evden çıkmış bu galiba baba, baksana.
Bakayım oğlum. Evet evet dur dur. Bunları kırayım oğlum. Lazerleri kırmayalım. Şöyle kıralım şunları da. Şöyle. Bekle oğlum bekle bekle bekle.
Tamam baba hızlı ol hızlı ol.
Tamam oğlum. Hadi bakalım gel oğlum şimdi. Şöyle girelim buraya. Hadi bakalım. Tın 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 tın. Aha! Oğlum! Tamam tamam tamam. Güzel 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 güzel. Kaçmayı valla banka yerini açık unutmuş.
Evet baba bir şey diyeceğim, dur giymeden önce etrafı kontrol edelim.
Neyse ya ben eve gidiyorum artık. Çok fazla zamanım kalmadı. Hemen eve gideyim de bari biraz dinleneyim ya. Çok yoruldum bugün. Çok fazla alışveriş yaptım.
Baba elmas alalım mı?
Dur oğlum dur dur. Alma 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 alma.
Lay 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 lay.
Aha geliyor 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 lan. Kim geliyor böyle? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bakalım bir arkadaşlar kim geliyor. Ah, Allah geldi geldi oğlum, ne yapacağız ne yapacağız?
Bilmiyorum baba, ne yapacağız?
Allah korkuyorum dur dur dur.
Hey ne yapıyorsunuz burada? Gelin buraya.
Allah kaç oğlum kaç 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 kaç.
Geldim baba geldim baba geldim baba.
Kaç lan oğlum kaç. Allah'ım yarabbim.
Gel lan buraya, gelin lan buraya.
Koş lan kaç lan kaç kaç kaç. Allah'ım yarabbim arkadaşlar kaçmamız lazım. Yakalandık valla. Tamamdır kaçtık.
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum. Etrafta bizi arıyor şu anda.
Aynen baba, bu fakiriye de girsek mi acaba?
Yok oğlum dur dur, burada güvendeyiz şu anda. Galiba yok arkadaşlar. Oğlum paraları gördün değil mi?
Evet baba gördüm paraları. Acil almamız lazım onları.
Tamam oğlum. Hadi bakalım hızlıca giriyoruz da bizi bulmadan gel. Hızlıca şuraya gidelim arkadaşlar. Yemin ederim var ya o paralara çok ihtiyacımız var bizim. Şöyle koş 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 koş. Allah'ım yarabbim koş. Hemen bütün paraları alalım. Bütün paraları al. Allah niye kapı açılmıyor lan, niye kapı açılmıyor? Heh, güzel oğlum güzel güzel tırman. Böyle Allah ne oluyor lan? Bütün her şey gidiyor. Böyle Allah oğlum her şeyi kırabiliyoruz Bir anda.
Ne yapıyorsun baba, o nasıl bir kazma?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Böyle hop bunu da ver. Bu şekilde arkadaşlar şunu da alacağım. Hop bana bunu da ver. Oğlum sen de al.
Alıyorum baba.
Gelin bakalım, buldum sizi.
Koş oğlum koş hadi al al al. Tamam aldım oğlum, sandıktaki paraların hepsini aldım. Kaç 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 kaç, gel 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 gel. Elimdeki kazma çok güçlü, gel. Hop tamam arkadaşlar. Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Like attıysanız siz de Sakar Bebek ailesinden katılmış olursunuz. Bu arada sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Gelin bakalım buraya, yakaladım sizi.
Allah kaç oğlum kaç.
Geldim baba, geldim.